thank you İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Yavaş yavaş sallanıyor yapraklar ağaçlarda. Uzaklarda, çok uzaklarda sucuların hiç durmayan çıngırakları. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı Kuşlar geçiyor derken Yükseklerden sürü sürü Çığlık çığlık Ağlar çekiliyor dalyanlardan Bir kadının suya değiyor ayakları İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı Serin serin kapalı çarşı Cıvıl cıvıl Mahmutbaşan Güvercin dolu avlular Çekiş sesleri geliyor doklardan Güzelim bahar rüzgarında ter kokuları İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Başımda eski alemlerin sarhoşluğu, Boş kayıkhaneleriyle bir yalı, Dinmiş lodosların uğultusu içinde. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı bir yosma geçiyor kaldırımdan. Küfürler, şarkılar, türküler, laf atmalar. Bir şey düşüyor elinden yere. Bir gül olmalı. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Bir kuş çırpınıyor eteklerinde. Alnın sıcak mı? Değil mi? Bilmiyorum. Dudakların ıslak mı? Değil mi? Bilmiyorum. Beyaz bir ay doğuyor fıstıkların arkasından. Kalbinin vuruşundan anlıyorum. İstanbul'u dinliyorum.